Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher'in hafıza kaybı başta Yaman olmak üzere herkesi şok etmişti. Seher Yaman'ı bir yabancı gibi görürken Yaman bu durum karşısında şaşkın. Bir gün önce diz dize, burun buruna olduğu eşi şimdi ondan kaçıyordur. Yaman bu durumla nasıl baş edeceğini bilemez. Peki gelecek bölümde neler olacak? Seher düzelecek mi? Seher'in hafıza kaybı Yaman'ı büyük bir hayal kırıklığına uğratır. Üstelik doktorla konuşan Yaman bu hafıza kaybının geçici olup olmadığından da emin değildir. Ya Seher sonsuza dek böyle kalırsa? Ve Yaman onun gönlünü tekrar kazanamazsa? Daha da kötüsü Seher'e başka bir adama aşık olursa? İşte tüm bu ihtimaller Yaman'ı çok ama çok korkutur. Nitekim Yaman'ın korkuları giderek gereceğe dönüşür. O Seher'e ne kadar yakınlaşırsa Seher ondan o kadar kaçar. Yaman deli gibi çabalarken boşa kulaç attığını çok geçmeden fark edecek. Bu durum işlerin giderek daha kötüye götürecek. Gelecek bölümlerde Yaman'ın nedenli acılar çekeceğine şahit olacağız. Yaman ve Seher için işler çıkmaza girerken aynı durum diğer tarafta da yaşanır. Duygu kardeşi Yasemin'in dava sonuçlarını okur. Yasemin birinci dereceden adam öldürme suçuyla tutuklanmış ve suçlu bulunmuştur. Bu durum Duygu için büyük bir yıkım yaratır. Yıllar sonra bulduğu kardeşini yine kaybetmiştir. Üstelik Duygu bir polis kardeşi ise bir suçlu olmuştur. Duygu tüm bunların baş sorumlusu olarak Ali'yi görecek. Aslında tüm yaşananların sebebi Volkan olsa da gerçeği kimse bilmiyordur. Duygu Ali'ye kötü davranırken gerçeklerin elbette farkında değildir. Bu durumdan en mutlu olansa Volkan'dır. Planı kusursuz ilerlemiştir. Peki sen ne düşünüyorsun? Görüşlerini yorum olarak mutlaka yaz.